Vay be, çocuklar için neler yapılıyor be. Biz çocuk değil miydik be? Biz neden bunları görmedik be? Ha aslanlar. Abi sen ne yapıyorsun o kadar adamın önünde? Adamlar da onaylıyor. Siz iyice kafayı yemişsiniz artık ya. Kız o çekirdek yolucu muydu o? Ay evet, çekirdek yolucuydu. Hiç beğenmedim. Bak kaçtır videolarda diş macunu sıkacağı görüyorum arkadaşlar. Bu bana Allah'ın bir mesajı herhalde. Ay bu çok güzel bir alet. Bak ne güzel şey çıkarmışlar. Benim niye 125 yıl sonra haberim oluyor ya? Böyle icatlar çıktığında benim telefonuma niye SMS gelmiyor ya? Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ekonomi, tarım, hayvancılık, sosyoloji, trigonometri, antidepresan bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün neler yapıyoruz? Hemen anlatıyorum. Bugün yine bilgileneceğiz, kültürleneceğiz. Görmediğimiz şeyleri görüp gözlerimize inanamayacağız. Var olduğunu bilmediğimiz 30 tane aletle bugün karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bunlar neymiş? Ne için üretilmiş? Bizim niye haberimiz yok diyeceğimiz icatlara bakacağız. O zaman ne yapıyoruz? Ulvi görevleri yapmanız için size tam 10 saniye veriyorum. Like sayısı vermiyorum. Bakalım benim minnoşlarım ben demeden ne kadar like atacaklar, bunu görmek istiyorum. Aslı Kaya'nın minnoşlarının gücünü görmek istiyorum. Her şey tamamsa. Bebeğim ben zaten tamamım. Ne yapıyoruz? Videomuza başlıyoruz. Evet, o neydi? Duvar kağıdı mı o? Ay ne kadar güzel canlı bir duvar kağıdıydı o. Bu elindeki şeyle onları yönlendiriyor. Ne işe yarıyor? Onları yönlendirsen ne oluyor? Tamam, bu icat edilmiş de bana hayrı ne bu icadın? Evet, bir telefon. Neydi o? Su mu vardı? Vuruyor telefonu oradan oraya. Ne yaptı ya? Ön koruma kılıfını mı tanıttı bize? Bu ne yapıyor kalem? Olduğu gibi ki icada bak ne kadar güzel. Muhteşem bir şey. Kızım ne kadar güzel o. Neler yapıyorlar ya? Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Gelmiş kız resmen oyunun içinde dans ediyor orada burada. Ne kadar hoş. Bir önceki videoda şeyi anlatmak istedi herhalde. Telefonun ön koruma şeyini. Hani göstermiyor, kırılmıyor falan filan. Yaparsanız yapın, isterseniz parçalayın falan olmuyor. Bunu göstermeye çalıştılar. Allah Allah nazardan saklasın.
Ön telefon kılıfı kullanmam. İşime yarar mı? Hayır, yaramaz. Ama kıran arkadaşlarım var mı? Çok. Yerli yerinde bir icat mı? Evet. Tebrik ettim mi? Canı gönülden ettim. Ama bazı Dodge kamyonları var ki o senin kırılmayacak dediğin şeyi bile kırarlar. Kırarlar ha. Evet, bu ne? Ha, yapışkan. Bunu biliyorum. Bende de vardı bu. Elektrikçiden aldım. Çok kaliteli o yapışkanlar arkadaşlar. Hatta kütüphanenin arkasında ışık var ya. Işıkları o yapışkanla yapıştırdım. Bayağı sağlam tutuyor. Oradan gidip de telefonu almış. Onu yapmış, bunu yapmış. Şaşırdım mı? Gördünüz mü? Hayır, şaşırmadım. Çünkü beklenilen bir kalite, beklenilen bir performans. Sanki bandı ben icat ettim. Reklamını yaptım burada. Ama kaliteli bir bant. Hala devam ediyorum ya. Evet, bu ne? Ha, onu oraya yansıtıyor, öyle oynuyor. Eloğlu neler üretiyor. Bak bunun aynı bir şeyini gördüm zaten. Ne güzel bir çağda doğduk ama işte kıymetini bilemiyoruz maalesef. Evet, kola. Heh, ben de diyordum ki ne zaman 1 milyoncu icadı göreceğiz. Allah nasip etti çok şükür. 1 milyoncu da satılan bir şey. Kız o ne bak, boyuta bak. 5 boyut, 85 boyut. Yani insan evladı neleri düşünüp de neleri yapıyor ya. Onlardaki de beyin, bendeki de beyin. Şunları gördükçe kendime çok üzülüyorum ya. Zeka küpüyüm diye kendimle övünüyorum. Ben zekiysem bunları yapanlar ne? Evet, varilin içinden sıvılar akıyor arkadaşlar. Su değil o. Bak onunla da onu tıkıyor. Vay be, ne güçlü bir şey yapıştırıcı o be. Vay be, çok konuşan arkadaşlarınızın ağzına yapıştırırsınız arkadaşlar. Bir daha da konuşmaz. Kız onlar ne? Evet, bir yana kola koyuyor. Diğer yana su koyuyor. Mükemmel bir yöntem. Canın su isterse onu yaparsın. Kola isterse onu yaparsın. Bak muz soymak isterseniz onu bile icat etmişler. İnsan evladı neleri düşünüyor ya. Bu ne? Ha, telefondakini çıkardı. Printer. Vay be. Pisliğe bak, pisliğe. Al işte güzelim ayakkabının üzerine niye ketçup yapıyorsun? Aa. Kız nasıldı o öyle? Çok hızlı geçiyor bu video ya. Ne o? Noodle. Neyini aldı o? Yağını mı aldı? Suyunu mu aldı? Yağ çekici miydi? O ne? Onu yerliyor. Vay anam vay, bunlar da ne rahatına düşkünmüş ya. Evet. Bu ne yapıyor? Kasa mı bu? Ne ya? Buzdolabı mı? Anlamadım ki onun ne olduğunu. Ay bu çok güzel bir alet. Bak nasıl güzel bir alet. Ayak için mi için değil. Benim sırtım deli gibi kaşınır arkadaşlar ya. Hele ki banyodayken takıyorum fişkiyeyi. Su geliyor orada. Bir klip edasında yıkanıyorum orada. Ama o Sırtıma falan değdiğinde böyle biraz gıdıklanma, kaşınma hissiyatı doğuyor. Bak ne güzel şey çıkarmışlar. Benim niye 125 yıl sonra haberim oluyor ya? Böyle icatlar çıktığında benim telefonuma niye SMS gelmiyor ya? Çıldıracağım şu anda. Vallahi alacağım. Ne diye geçiyor? Nerelerden temin edebilirim? Ben de istiyorum banyo yaparken sırtımı kaşıyım böyle. Bayıldım bu alete. Vallahi hayat kurtarır. Tek bir 1 milyoncuda satılır bir tipi vardı. Bugüne kadar hiç gittiğim 1 milyoncularda da görmedim. Esefle kınıyorum. Nerede bu alet? Bu ne? Küçük televizyon herhalde. Evet. Ay şunun tetliliğine, sempatikliğine, kullandığım Türkçe'ye. Bu ne lan? Vay babuş. Bak bugün çok ciddi icatlar görüyoruz. Bugün gerçekten ağzımızı hayretler içerisinde bırakacak icatlar görüyoruz. Gözlüğü gördünüz mü? Evet, bu ne? Ha, dilimliyor. Bak çok mantıklı bu da. Bak o kadar sucuk, salam falan kestiğinde sinire strese giriyorsun çünkü. Annemden papara yemişimdir. Kalın kestin salamları Aslı. Kalın kestin sucukları Aslı. Bak bu alet benim çocukluğumda çıkmış olsaydı annemle onca geçirdiğimiz kavgadan sadece birinden mahrum kalabilirdik. İşte ben büyüdüğümde çıkıyor bunlar. Yine 1 milyoncu aleti. Bütün 1 milyonculardan temin edebilirsiniz ama çok mantıklı. Bak kaçtır videolarda diş macunu sıkacağı görüyorum arkadaşlar. Bu bana Allah'ın bir mesajı herhalde. Git al diyor. Sinir oluyorum çünkü her dişimi fırçaladığımda bir dünya küfür tantana. Kız o çekirdek yolucu muydu o? Ay evet, çekirdek yolucuydu o. Hiç beğenmedim. Çekirdeği çekirdek yapan onu çitlemektir. Bu iki dişinin arasında bunu yapmaktır. Çekirdekte en haz veren nokta budur. Gelmişler bunu elimizden almaya çalışıyorlar. Beğendin mi bu aleti? Hayır. Esefle mi kınadım? Evet. Ana bu ne be? Telefon mu bu? Ay ne kadar güzelmiş ya. Ay çok güzel değil miymiş o telefon? Vallahi bak öyle bir telefonum olsun ister miydim? İsterdim. Çok hoş duruyor ama şöyle bir durum var. Özel hayat diye bir şey kalmaz. Kimle konuştuğun, ne yazıştığın, herkes her şeyi görür ya. Arkadaşınla yan yana oturuyorsun, gizli bir fotoğraf göstereceksin. Dışarıdan zaten olduğu gibi gözüküyor. Kullanır mıyım? Kullanmam. Özel hayat diye bir şey var. Evet. Oynamaya göre kamera ona göre hareket ediyor. Bu aletten arkadaşlar övünmek gibi olmasın, ben de aldım. İnternette dolaşırken gördüm, aa falan filan dedim. Dedim bu neymiş ya, alayım dedim. Aldım. Şu kız deniyor ya, aynısını ben de denedim böyle. Yürüdüm böyle. O da beni takip etti. Aynı gördüğünüz gibi. Alete sonra baktım. Vay be dedim. İnsanoğluna bak be dedim. Vay be dedim. Neler üretiliyor, neler yapılıyor. Aynen bunu dedim. Evet, bu aleti de geçen görmüştük hatırlarsanız. Hayretler içerisinde kalmıştım. Bu merak ettiğim aletler içerisinde ileride alır mıyım bilmiyorum ama alırım gibi duruyor. Evet, bu ne yapıyor?
Vay be, çocuklar için neler yapılıyor be. Biz çocuk değil miydik be? Biz neden bunları görmedik be? Ha aslanlar. Vay be, şu anki çocukların da var ya havası hava. Arabaya vurdu. Deyyus. Ha. Vay. Evet, bu ne? Ne bu? Kumbara mı bu? İçine ne istiyorsan atıyor musun? O ne çirkin, ürkütücü bir şeydi. Abi sen ne yapıyorsun o kadar adamın önünde? Adamlar da onaylıyor. Siz iyice kafayı yemişsiniz artık ya. Bu yine aynı şeyden. Drone. Çok artistik duruyor ya. Vallahi çok etkilendim ya. Evet, bu ne? Şemsiye. Küçükken ben şemsiye şemsiye diyordum. Ha, çift şemsiyesi. Şemsiyesi. Bak bu da aralıklardaki tozları alıyor. 1 milyoncu aletlerine hoş geldiniz yine. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.